Merhabalar dostlar, altı Mayıs iki bin yirmi beş arkadaşlar, Karanlık Oda'da neler oldu? Karanlık Oda'yı bilmeyenler için tekrar tekrar anlatalım arkadaşlar. Karanlık Oda'da aslında normalde gün boyunca herkes birbirinin verdiği emirleri görüyor. Adını sanını görmese bile hangi aracı kurumdan kaç lot ne kadar emir verdiğini görebiliyor arkadaşlar. Yani kademelerde teker teker görebiliyor. Bunu görebilmediği birkaç istisnadan bir tanesi de arkadaşlar, e, tedbir cezası da var bununla ilgili zaten. Emir e, paket tedbir ama bunun dışında arkadaşlar on sekizde on sekiz sıfır beş arasında kimse kimsenin verdiği emri göremiyor. Biz bunun için buraya karanlık oda diyoruz. Yani burada hiç kimse aha punduna getireyim hemen alayım, aha bu satmaya kalkıyor, aha hemen arayalım, bu, aha, yok öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz? üç tane hisse resmen uçmuş diyoruz. Biz zaten burada yüzde ikinin üzerine gördüğümüz zaman arkadaşlar uçmuş diyeceğiz ama Kimpur maşallah yüzde üçe dayanmış. Kimpur arkadaşlar iki nokta doksan altı artıyla kapatmış. Karanlık odada bakın arkadaşlar, gün boyuncayı kastetmiyoruz. Sadece karanlık odadaki artıştan bahsediyoruz. Mekak iki virgül otuz üç karanlık odada artmış. Kuyaş iki virgül yirmi dokuz. yüzde birin üzerinde Ufuk, V R G I O, Onur Yatırım, Naten, Z R G I O ve E-Data ile Otokar, Esen ve Euroend'de arkadaşlar karanlık odada yüzde birin üzerine değer artışı sergileyen hisseler. Bunun nazarında arkadaşlar Söktaş, Y G G Y O, Trabzonspor, Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Ostim, Tukaş, Maçkolik, Demirler Gıda, Enda, Enda değil ama işte yüzde birin üzerine değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.